Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunu oynuyoruz. Hani hep dans videoları falan çekmeyeceğim. Tanıtım videoları çekeceğim. Onu da çekebilirim. Siz sıkıldığınızda her zaman bana söyleyin. Ben arkadaşlar. Evet, yeni telefona geçtim gördüğünüz gibi. iPhone on beşim oldu. Ama bunlar çıkmadı. Nasıl oluyor? Arkadaşlar parayı biriktiriyorum. Milyonum var şu an. seksen yedi milyon. Bunu hayatımda göreceksiniz. Biraz sıkıntı olabilir. Burada balon balon lazım. Balon lazım. Şu an dört tane elmasım var. Ne yapabilirim ki? Arkadaşlar şimdi oyunu aslında ben e, iPhone on altım vardı. Neden? Neden sıfırladığımı size söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi oyunda her yerde oldu ve birleştirecek hiçbir şey bulamadım. Birleştirecek bir şey bulsaydım zaten oyunu sıfırlamazdım. Bilerek sıfırladım zaten. Buna kaç tane kalmış? Bir tane. Bir tanecik bir şey birleştireceğim be. Herhalde öyle, bilmiyorum tam. Kaç taneymiş? Üç mü? Ne kadar azmış. Buna gerek yok zaten. Boş boş şeyler. Of ya, dondum. Dondum arkadaşlar, havalar artık soğudu. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Birleştirdim, acaba geldi mi? Ya niye gelmiyor? Böyle olmuyor muydu bu oyun? Ben öyle yaptığımda öyle oluyordu. Neyse boş ver. Uykum geldi ya. Neyse arkadaşlar. Evet, şimdi birleştir. Birleştiremiyorum ki arkadaşlar, olmuyor ya. Ya ben bunu istiyordum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. Beş tane elmasım yok işte, gelmedi senin yüzünden hep. Hep senin yüzünden hep. Ne güzel alacaktım ya. Ama ben almazdım ki, çok çevir. Çok çevirince güzel oluyor. Şöyle şu var ya, şu daha güzel şu.
Arkadaşlar iki dakika. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle sıcak bir yere geldim. Bunları birleştirip çok kötü bir şey yaptım.
Başbakan yardımcısı Hüsamettin Başbakan yardımcılığından ve D S P'den ayrılmasıyla D S P'de istifa dalgası.
Pardon.
Beş sene vekillikte görev yaptı.
Çark çevirmeyeceğim.
Yağmur, çamur, kar demeden hep
Gelen sallanan kutu var ya.
Ben hiçbir zaman sizlerle görüşme fırsatını bulamadım. Yani mikrofonların önünde. Şimdi orada için geliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ha bu işte. Ya abi. Para istiyorum ben.
Yazılı olarak yaptı. Hiçbir sorunuza cevap veremeyeceğim. Özür dilerim. Siyasette Sayın Başbakanımızın da ifade ettiği duygusallığa ve duygulara yer olmadığı anlayışı vefa,
Boynum şu an felç arkadaşlar. İki saatte boynumu aşağıda tuttum.
böyle bir çuvaldan kalma şansımız yok. Sıkıntılı bir istifaların ardından hareketlilik devam etti. Dün akşam e, istifacı milletvekilleri Hüsamettin Özkan'la yemekte bir araya geldiler. Yemekte istifa eden milletvekillerinin yanı sıra henüz D S P'den istifa etmeyen ya da istifa etmeyi düşünmeyen milletvekilleri de vardı. E, bunun yanı sıra D S P Genel Merkezi'nde de toplantılar, ardı ardına toplantılar yapıldı. E, gerek bakanlar gerekse genel merkez yönetimi istifaların ardından durum değerlendirmesi yaptı.
Arkadaşlar dondum ya. Bu nasıl iş? Ben de hep esneyip duruyorum. Hadi o sallanan kutu gelsin artık ya. İki saat. Aha buldum. <laughs> Yes be. Dedet. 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 Dedet.
D S P'nin meclis grup sayısı yarı.
Dedet.
D S P'den istifa eden vekiller mecliste temsil edilen yeni bir partinin kurulmasına ön ayak.
Ne yapmışsın Samet? Dondum arkadaşlar. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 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 ten.
Parti.
Arkadaşlar oyun bitmeyecek. Burada kal. Yok gerek yok buna. Zaten iki tane elmasım kaldı. Ya ben niye harcadım şimdi ya? Oha.
Alışveriş mevsimi geldi.
on altı tane.
Fırsat yağmuru başladı. Siz de ihtiyaçlarınızı ertelemeden Vakıfbank Ön Kart ile rahat rahat ödeyin.
Yok o kadar da yok yani.
on dört Kasım on beş Aralık tarihleri arasında yapacağınız seçili internet alışverişlerinizde faizsiz, masrafsız altı taksit fırsatı Vakıfbank'ta. Detaylı bilgi ve taksitlendirme Vakıfbank.
Neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.